Kendini Susan, ölmeyeceğiz. Yaşayacağız.
Çok haklı Susan, başaracağız. Motoru yakında tamir edeceğiz, değil mi Martin?
Evet öyle. Neredeyse bitti.
Bulabildiniz mi?
En vahşi düşlerini bile gerçekleştirebilirsin artık.
Ama önce oraya varmamız lazım.
Endişelenmekten vazgeç. Tabii ki varacağız. Sonra yapacağımız ilk iş parayı elimize alıp Güney Amerika'ya doğru yola çık. Hadi kaybol bakalım ufaklık. <laughs> Dur yapma.
Hayır, hayır.
Mike dur. Johnny.
Merak etme.
Bu tekneden canlı çıkamayabiliriz.
Hayır, çıkacağız. Korkacak hiçbir şey yok. İnan bana Susan.
Hı.
Bunun olmasını ben sağlayacağım. <laughs>